İstemiyorlar nitelikli insan. Nicelik önemli değil, nitelik önemli. Her şeyi boşaltmak istiyorlar. Bütün mesleklerin içini boşaltmak istiyorlar. Her şeyi. Gazeteciliği boşaltmak istiyorlar, avukatlığı boşaltmak istiyorlar. Her şeyin içini boşaltmak istiyorlar. Bunu görmek lazım. O yüzden hep bu avukatların üzerine gidiyorlar. FETÖ da gitti. Ben biliyorum. Aynı hapishanede kaldık Ebru'yla. FETÖ da gitti, FETÖ da. FETÖ da gitti onların üzerine. Bugün siz gidiyorsunuz. Ne istiyorsunuz bu avukatlardan? İşlerini yaptıkları için mi hedefler? Doğruları savundukları için mi? Neyin talimatı? Talimat alan sizsiniz. Ben biliyorum, ben FETÖ'cü hakime dedim, sen ne sanıyorsun ya? Senin eline yapıştırıyorlar bir kağıdı. Kim tahliye olacak, kim içeri alınacak, sensin talimat, talimat alan. Sensin. Herkes senin gibi değil, özgür irade diye bir şey vardır. O yüzden ben size bir şey söyleyeceğim. Bu avukatlara bir şey olursa bir daha avukat bulamazsınız doğru dürüst. Bunlar canla başla uğraşan avukatlar. Bunlar başka avukatlar. Bunları her yerde savundum ben. Bunlarda başka bir etik vardır. Bunlarda bir devrimci ahlak vardır. Bunlar hukuksuzluğun üzerine giderler. Mış gibi yapmazlar. Bu dönemde herkesin mış gibi yaptığı bu pislik dönemde onlar her zaman, her vakit yapmışlardır işlerini. En iyi şekilde. Ben bunu kefiliyim. Ben bunu gördüm. Ve büyük bir kayıp herkes için. Bugün susanlar utansınlar. Adalet ve hukuk herkese lazım olacak bir gün. Bulamayacaksınız. Bir tweet için içeri atıyorlar sizi. Bulamayacaksınız sizi savunacak doğru dürüst insan. Hep vitrin oynayanlarla kalacaksınız. Kalacaksınız vitrinden oynayanlarla. Bu insanlara sahip çıkmak bir insanlık görevidir. Siz siz olun, birazcık kafanızı o kumdan gömün, ya gömdüğünüz o kuma gömdüğünüz ya o kafanızı çıkartın onu. Bu kolay olmayacak. Bugün bana, yarın sana. Bunu epeyce gördük. Bizi yargılayanlarla, bizi yargıladılar. Ondan sonra sanık sandalyesine oturdular. Biz onlara söyledik ya. Adalet size de lazım olacak. Lazım olacak çünkü.